Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Qkers. Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra yine beraberiz. E, bugünkü videomun konusu başlıkta da gördüğünüz üzere arkadaşlar Hypixel versus CraftRise yapacağım arkadaşlar. Hypixel versus CraftRise yapmamın sebebi ise ya hem Hypixel oynuyorum, hem CraftRise oynuyorum, hem CraftRise Client oynuyorum. Bir de Lunar Client var bende. Lunar Client ile CraftRise Client arasındaki farklar neler? Bunlara bakacağız. Bunların arasındaki farklar büyük olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz ki büyük farklar var. Biri Türkiye'nin en büyük serverı, diğeri dünyanın en büyük serverı. Arkadaşlar Lunar Client dünyanın en büyük serverı. Her yerde oynanıyor. CraftRise Türkiye'nin en büyük serverı. Yani çoğunluk şeyi de tercih etse de, sonoyuncuyu tercih etse de arkadaşlar, yani en fazla şey kitle CraftRise kitlesi. Bu sebebi de böyle çok iyi güncellemeler alması, yani rahatlıkla güncellemeler alması. Sonoyuncu da oynuyordum ben bayağı önceden, bilgisayarım falan böyle iyi değilken, video falan çekmiyorken. Şarkı söylüyorum da sesim geliyorsa özür dilerim. Oha, öldürdü. Hemen şöyle koy lan. Lan anlamadım mı ben? Hiçbir şey bağlı değil bu arada. Hani mikro, ah! Hoparlör falan bağlı değil P C'ye. Böyle psikolojik sorunlarım var yani benim. Psikolojik sorunlar değil de böyle psikolojik o sesi, yani satın alma sesini falan, bir blok koyma sesini falan aldım için e, heh, mikrofonum yokken bile ben o satın alma seslerini duyabiliyorum yani. Şu anda var mesela. Çok garip bir şey bu arada. Uzun uzun oynarsanız bu oyunu geliyor o sesler size yani. Çok garip bir olay ama oradan nasıl bu kadar yüksek C P S yaptığımı sormayın. Videosunu çekeceğim yani yakın zamanda. Butterfly yapıyorum yani. Butterfly'da yapamayan yoktur diye biliyorum. Yapamayan yoktur yani. Biliyorum değil de. Yapamayan, yani yapamayan da ne bileyim. Butterfly kadar kolayı yok. Ben Jitter'da var da.
Ben Jitter'da o kadar yüksek yapamıyorum. Butter'da daha iyi yapıyorum baksanıza. Ve mouse'un ayarları kapalı şimdi. Bir tane ayar var Glorious için. Glorious model D'ler, model, model D, model O falan var ya. Onlarda bir ayar var var ya. Üf, çok güzel. O ayarı açtığın gibi on beş yirmi C P S, o, abartmayayım da yirmiye kadar. O işte C P S limitine, limitine ulaşıyorsun kanka sen. O C P S limitini yiyorsun yani. Korktum oğlum. Ah. Ulan iyi ki onlara gitmedi var ya. Şimdi Hypixel'i geçeyim. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar size şu şeyi nasıl yaptığımı göstereyim hemen. Bu model D'de falan. İnternet gitti bu arada. Altta gördünüz onu. Düzeltip geleceğim ben hemen. Debounce time'ı sıfır yapacaksınız. on altı işte on falansa sizde en fazla kaç oluyor? Mesela bazılarında sıfır, bazılarında iki, bazılarında dört, altı, sekiz. En az kaç oluyor? Ben de dört. Buna apply diyorum ve kapatıyorum. Tekrar açtığım zaman gördüğünüz gibi şeyde başlayacak. Bu arada D P I'm şunlar açık. Ben şunu da kullanıyorum D P I'yi. E, tabi Valorant C S oynarken şununla şunun, şunun arasında değişiyor benim D P I. Light'la Glorious Mode veya L E D off yapıyorum. Kalsın böyle ya. Ne bu? Bilmiyorum bunu. Bir de bu var. Bunu da bilmiyorum. Şimdi hemen şey geçip geleyim. Hay, Hypixel'i geçip geleyim aynen.